Hayatımda ben parkta kalmadım bugüne kadar. Bugün mecbur kalacağım. Niye? yüz lira bulamadım ben. Otelci sabahleyin dedi ki yüz lira getirsen yatarsın, getirmezsen gelme dedi. Ve altmış sekiz yaşımdan sonra bu parkta kalacağım. Hangi parkta kalacağım ben? Şundan kiride param varsa kevin oluyor. Şimdi şu sucuya yalvaracaksın. elli kuruşum yoksa bir suyu diyeceksin. İkinci el şu panter. Sırtımdaki panter kirden korkuyordu. Dün bunu Ertfay'dan yavra yakara yirmi kaymaya aldım. Bunları te, Tayyip utansın, duysun da. Şimdiye kadar hep AK Parti'ye verdim. Ama şu barnaklarım kırılsın. Vermez olaydım da son verdiğim oraydı. O iki kilo camı, camız yoğurdu yiyeceğine, yarım kilo camız yoğurdu yesin de bana bir elli kayma otel parası yollasın. Ben şimdiye kadar Tayyip'e oy verdim. Şimdikten sonra ancak bu seçimde e, ilk seçimi verdim, ikinci seçimde vermedim.
Evet.
Vermedim. Niye değilsen emekli mağdur etti, mağdur. Emekli mağdur etti. Kendi televizyonda gazeteci de oynuyor. Gazeteci soruyor ne yiyorsun bu sağlığına? Manda yoğurdu diyor, kestane balı diyor, bir tane ta diyor. Kendi yediğini televizyonlarda oynayacağına. Bu emeklinin hali ne olacak onu düşünsün onu. Üç ay sonra para vereceğimiş bana. Üç ay sonra ne yapacaksın? Üç ay sonra ekmek olacak on beş lira. Sözde bize zam verdi.
Evet. Ek zam gündemde.
E, en kötü domatesin kilosu otuz lira. Ben tek kişiyim, bir kilo domates alamıyorum. Okula gidecek çocukları varsa, iki çocuğu okula varsa emeklinin, evi de kiradaysa ben gibi, ben kirayı veremedim. Dört ay oldu otelde yatıyorum. Otelci sabahleyin dedi ki dayı parayı getirsen gel, getirmezse gel, gelme dedi. Ben bugün yüz lirayı bulamadım. Bugün ben dışarıda yatacağım parklarda. altmış sekiz yaşımdan. Utansın. Emeklilere yaptığımız
Şimdiye kadar nasıl desteklediysen yine aynı devam destekle.
destekleme. Destekleme. Bak altmış sekiz yaşındayım. Hayatımda ben parkta kalmadım bugüne kadar. Bugün mecbur kalacağım. Niye? yüz lirayı bulamadım ben. Otelci sabahleyin dedi ki yüz lira getirsen yatarsın, getirmezsen gelme dedi. Ve altmış sekiz yaşımdan sonra bu parkta kalacağım. Hangi parkta kalacağım ben? Şundan kiride param varsa kevin oluyor. Şimdi şu sucuya yalvaracaksın. elli kuruşum yoksa bir suyu diyeceksin. Tayyip Erdoğan utansın. Kestane balını da biraz e, emekliye yedirsin. Biraz vatandaşa yedirsin. Kestane balı, camız otu, o şey, yoğurdu. Bunu yiyorsun diye oynuyor televizyonlarda. Ha.
Evet.
Daha çok mahkum olursun dayı, daha çok mahkum olursun.
Önce anladığım kadar
Böyle gidersek daha çok mahkum olur.
Olduk, olduk.
Daha çok mu açım?
Evde kalıyordun, ev kiranı ödeyemedin, otele yerleştin. Orayı bir anlat amca.
Benim evim vardı, evim. Kiradaydım, dayalı döşeli. Eşim vefat etti. Arkasına abim vefat etti. Ben hastanede derken bak, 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 bak. Burada platin var bak. Burada platin var. Ben hastanede yatarken ev sahibi polisiyle geliyor, benim evi boşa diyor. Asri mezarın yanında depo varmış. Orada depodaymış benim eşyam. Bir atlet dahil almadım ben hastanede yatarken. Ben şu şu eski e, ikinci el şu pantır. Sırtımdaki pantır kirden korkuyordu. Dün bunu Ertfay'dan yavrara yakara yirmi kaymaya aldım. Bunları te, Tayyip utansın, duysun da.
Evet, sonra otele yerleştiniz anladığım kadarıyla.
Elleş, otel, otelin parasını da ödeyemedim bu dünden bu.
Şimdi otelin parasını da mı ödeyemiyoruz?
Adam diyor ki yüz liraya getirirsen akşam otele gel. Getirmezsen gelme dedi. Ben bir kuru oğlundan yüz lira bulamadım. Susuzluktan ölüyorsun, elli kuruşum doksan. Daha bir su ödeyeceğim ben. altmış sekiz yaşıma girdim ben, hiç ta parkta sabahlamanın yolu yordamı ne bilmiyordum. Bu nerede kalacağım onu düşünüyorum ben.
Evet.
Ben ah, o da elime geçmiyor.
Yedi buçuk emekli maaşı mı alıyorsunuz?
Bir şey verdim. Ne dilli o?
Bloke mi oldu hesabın?
Yo, ben sana şey verdim. Vekalet verdim.
Tamam.
Senden para aldım cenazelerde.
Tamam.
Sen komple benim maaşımı sen alıyorsun. Vekalet aldın diye.
Hmm.
Maaştan da beş kuruş gelmiyor. Bu bana dediler ki belediyenin sığınma odası evi var. Oraya git dediler. Gittim. on beş gün dolu dediler. on beş gün sonra gel dedi. Ben on beş gün parklarda nasıl kalayım bu yaşta?
Yayınlarız.
Tansiyon hapım var. Şeker, tansiyon var, şeker var, kolesterol var. Bunların biri hepsi de, bu ilaçlarım da hepsi otelde kaldı. Otelci de boğun koymuyor. Ama bunları yayınlamıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz da yayınlamıyorsunuz.
Yayınlarız amca. Yok, yayınlarız biz. Niye yayınlamayalım? Yayınlıyoruz amcacığım, yayınlıyoruz. İzlersiniz siz de.
Durum bu. O iki kilo camı, camız yoğurdu yiyeceğine, yarım kilo camız yoğurdu yesin de bana bir elli kayma otel parası yollasın. Kendini, kendini göremiyoruz, yanaştırmıyorlar.
Evet. Bundan önce de hep AK Parti'ye oy verdim diyorsun yani.
He, şimdiye kadar hep AK Parti'ye verdim. Ama şu barnaklarım kırılsın. Vermez olaydım da son verdiğim oraydı. Durum böyle. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Dur amca, para verek.
Üç tane toruna bakıyorum. Anneleri ayrıldı. Bir emekli maaşım var altı milyar. Onunla üç kişi besliyor.
Emekliler isyan ediyor yani teyze.
Tabii. Biz kendi maaşını bize versin, bizim maaşımızı da kendi alsın, bir ay geçinsin. Tayyip. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayır, sağ olun. Vallahi canım sıkıldı. Buyurun size yapalım amca.
Benim bazı sorunlarım var. Sorunum nedir? Ailemle ilgili bir sorunum var. Adalet istiyorum, adalet yok. Hak istiyorum, hak yok. Ben bu T C kimlik numarasıyla Türkiye'de her türlü işlemimi yapmak zorundayım. Yapıyorum da. Ama şimdi yapamıyorum. Neymiş? İkinci bir kimlik gerekiyormuş. Ehliyet, bilmem maaş kartı falan filan. Oysa benim kimliğimde, maaş kartımda kopyalandı ve paramı çekiyorlar. Emekliyim. Ve benim paramı yiyorlar.
Evet.
Ben bunu savcılığa da bildirdim. Jandarmaya da bildirdim. Ben köyde oturuyorum şu anda. Ve hiçbir sonuç çıkmadı. Ben adalet diyorum. Adalet yok. Hak diyorum, hak yok. Neymiş? Bana şöyle yapıyorlar dediğim zaman kimse benimle ilgilenmiyor. Çünkü benim arkamda dayım yok.
Evet.
Onun için ben açıkça gösteriyorum kimliğimi. Bak hemşerim çek kimliğimi. Ha, ben açıkça gösteriyorum.
Eyvallah. Tamam. Yayınlayalım amca bunu da.
Şimdi benim olayım ne? Olayım ne? Ben insan gibi yaşamak istiyorum. Ve adaletin pençesine düşmekten korkmuyorum. Ve adaletin bana vereceği cezaya da razıyım. Her türlü belaya da razıyım. Çünkü, çünkü benim hakkımda tahmin olarak, duyum olarak üç yüz bin tane dosya açılmış. Ama nedeni doğru bilmiyorum. Emniyete gidiyorum. Emniyet bana dosyayı çıkartıp da vermiyor. Adliyeye gidiyorum, adliye vermiyor. Nerede bu dosyalar diyorum. Ne emniyet ceza müeyyide uyguluyor, ne adliye uyguluyor. Bana ruhani olarak şeriata göre ceza uyguluyorlar.
Evet. Tamam. Biraz şahsi konular.
Ha.
Bunu yayınlayalım abi. İnşallah çözüm olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
Ben teşekkür